Bugün dünyanın en zeki ve bütün sorunlara çözüm bulan çocuklarına bakacağız. Videodakilere hiçbir yasak işlemiyor. Dur dur bir dakika, videoya geçmeden önce Instagram adresimi hala takip etmediysen oradaki takip et tuşunu kırıp beni takip eder misin? Videoya geçmeden önce hemen bir şiir okumak isterim. Görüyorum yorumlarda şiirleri istiyorsunuz. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Bu girişte artık yeni girişimdir. Eğer videolara hızlı girişleri beğendiysen like atıp yorum yazman yeterlidir. Bu çocuk evde çok fazla bilgisayar başında duruyormuş. Annesi de demiş ki oğlum biraz dışarı çıkıp oyna. Bilgisayarın başından kalk. Ve çocuk dışarıda oyun oynuyor, görüyorsunuz. Ama bence yanlış yani. Hep böyle bilgisayar olmaz. Biraz sokakta arkadaşlıklarla falan böyle aktiviteli oyunlar oynamak lazım. Tamam, bilgisayar da güzeldir de biraz sosyal hayat lütfen. Ama çocuk zeki yani, bu atomu parçalar. Gerçi atom parçalandı ama. Şu an tabletten bir şeyler izleyen bir köpek görüyorsunuz. Bu köpek ne izliyor biliyor musunuz? Bu çocuk köpeğin sahibi ve köpek eğitim videoları açmış ama köpek eğitim videosunu köpeğe izletiyor. <laughs> Yani kendi izlemek yerine köpeğe izletiyor. Abi aşırı mantıklı değil mi ya? Köpek eğitim videosunu ben niye izliyorum? Köpek kendi izlesin, kendine eğitsin. Yalnız şunun izleyişe baksanıza. Şöyle kambur oturmuş böyle. Anlıyor mu anlamıyor mu o da belli değil. İşte bu gerçekten zeka kokuyor yani. Koku buralara kadar geldi. Bakayım. Evet, zeka kokusu bu. Şimdi Legolara basmak insanın ayağını acıtır değil mi? Çocuk da gitmiş Lego'dan kendine terlik yapmış. Lego'dan terlikle Lego'ya bastığınız zaman ne olacak? O ona yapışacak. Bu kadar. Ve canın acımayacak. Ha, tabii ki terlik giyse de aynı şey olurdu da burada yaratıcı zeka ortaya çıkıyor. Bu kocaman bir yumurta mı? Çikolata mı? Ne bu? <laughs> Üstüne zıplayıp nasıl açtı ya onu? Teyze bile böyle kaldı mı ne yaptı diye. O nasıl bir hareketti ya? Yumurtayı arkeo çekti resmen çocuk. Arkeo deyince aklınıza ne geliyor? Bakayım, oldları görmek istiyorum yorumlarda. Sınava girmeden önce öğretmen demiş ki sadece bir parça kağıda istediğiniz notu alabilirsiniz ve onu sınavda kullanabilirsiniz. Bence bu çocuk az bile yapmış. Ben öyle bir parça kağıt getirirdim ki yani ona böyle 50 sayfalık kitap sığdırırdınız. Ama mantıklı. Kağıdın önünü de arkasını da böyle her yerini kullanmış. Şu an fotoğrafta kendimi gördüm ya. Yıkanan çamaşırlar sepette gelir, annen sana getirir, hadi bunları katla dolabına koy der ya. Ben mesela onu çok yapmam yani, o sepet oradan oraya gider, oradan <laughs> oraya gider, en son birisi katlar evde. Abi çocuk tam ben ya, sepeti almış gardıroba asmış mis gibi. Oradan alırım kullanırım yani, katlayıp koymaya ne gerek var, zaten alacağım işte oradan. Ben mesela yatağımı da çok yapmam. Zaten akşam yatacağım bozulacak <laughs> yani niye yatağı düzeltiyorum ki? Kimler böyle? Bence benim mantığım aşırı doğru.
Bence benim mantığım aşırı doğru.
Ama ondan sonra gidip yatağınızı bozup anne terli yerseniz ben karışmam. Çocuk telefonla oynuyor. Kablo ne kadar uzun diyecektim. Aa, kapı açılınca <laughs> telefon oraya gidiyor. Babası geliyor. Aa canım kızım benim, hadi ders çalışmaya devam et diyor. Kapı kapanınca telefon geliyor. Bu nasıl benim aklıma gelmez ya? Bu sistem benim aklıma nasıl gelmedi? Şunu dünyada ilk bulması gereken kişi bendim. Ama ben böyle bir sistem bulamadığım için her seferinde telefonun başında böyle yakalandım. Ben normalde evde çok ses kasarım. Yani böyle kimin nereye yürüdüğünü falan duyarak nerede olduklarını anlarım. Ders çalışma zamanında birisi benim odama doğru yürürken hemen telefonu bırakır böyle kitaba bakardım. 12 oradan 15.
16, 17 falan. Ama annem benden de zeki olduğu için o da sessiz sessiz geliyordu. Kapıyı bir anda açıyordu. Ben böyle telefonla kalıyordum elimde. Bu sistemi ben nasıl bulamadım ya? Bunu 9 yaşında bir çocuk yapmış. Bisikletin ön tekerini çıkarmış. Önüne onun iki teker. Ben niye yaptığını düşünüyordum da abi 3 teker olsun diye yapmış, doğru. Bir an bunun mantıksız bir şey olduğunu düşünecektim de mantıklı ya. Ama genelde o fazladan tekerler arkada oluyordu değil mi? Demek ki bu çocuğa almamışlar. Bu kendi imkanlarıyla oraya 2 teker eklemiş. Ama bisiklet o kadar da küçük değil ya. Bence artık 2 tekere geçmen gerekiyor. Aga be, bana ilk bisiklet alınan günü hatırlıyorum. Evin içinde sürüyordum onu, böyle hayal meyal hatırlıyorum. Arkasında da 2 tane teker vardı ya, 4 tekerli falandı böyle. Aa, duygulandım şimdi ya. Ne ara büyüdüm ben? İlk bisikletinin alındığı günü hatırlıyor musun? I will sit still. Galiba burada uslu olacağım manası olabilir. Öğretmen çocuğa bunu birkaç kez alt alta yazma cezası vermiş. Bunu her öğretmen veriyor bu arada. Bana da öyle 200 sayfa bir şeyler yazdırmışlardı falan. Neyse. Çocuk da I'ların hepsini görüyor musunuz? Bakın bir çizgi haline getirmiş. L'ler bir çizgi, T'lerin T'leri bir çizgi. Yani böyle işin kolayını bulmuş, görüyor musunuz? Üşengeç insana işte böyle iş vereceksin. O işin en kolayını bulur. Fotoğraftakilerin ebeveynleri dışarı çıkmış ve şu ikisi görüyor musunuz? Bakın şurada birisi yatıyor, şurada birisi yatıyor. Hatta bir de şurada birisi var galiba. Bunlara şu iki çocuğu emanet etmişler. Bu çocuklar da ne yapmış? Gördüğünüz <laughs> gibi şu bebeği sepete koymuşlar. Orada dursun. Yani ne yapabilir ki sepetin dışında? Aşırı mantıklı değil mi ya? Ama şimdi düşününce mantıksız ya. Çocuğa çocuk emanet edilir mi? Çocuğu çocuğa emanet edersen öyle sepete koyar işte. Bebek bakar mısınız ya, masa örtüsünü nasıl çekiyor? Yani o matematiği nasıl geliştirdin beyninde? Ben bunu çekersem ona ulaşabilirim şeklindeki o mantığı nereden buldun sen ya? Helal olsun vallahi, o ekmeği yemeye hak kazandın. Ben önceden bir alkışlayabilir miyim? Hatta bir 10 saniye saygı duruşunda durabilir miyim? Evet, teşekkürler. Yaptığı şey aşırı mantıklı değil mi ya? 200 IQ falan değil, 1 milyar IQ. Hayvanların resmini çizecek, gitmiş hayvanı oraya koymuş, gölgesinden çiziyor. Benim aklıma gelmezdi. Net gelmezdi yani. Böylece müthiş çizimler yapabileceksin abi. Bu çocuk ressam doğmuş zaten, belli yani. Bakalım bu bebek ne yapacak? Kapıda kilit var herhalde. Kilidi kopardı mı? Abi tuttu kilidi kopardı ya. Şimdi çıkabiliyor. Abi seni de alkışlamak <laughs> istiyorum ama ya. Bu bebek ne kadar güçlü olabilir? Kilidi kırdı. Ben bu çocukların ne yaptığını anlamadım ya. Bir tane hortum yapmışlar. İkisi oradan içebiliyor. Hortum 3'e ayrılıyor. Yani 3 tane içeceği aynı anda içebilmek için mi yapmışlar bunu? Hem 3 tane içeceği aynı anda içebiliyorlar hem de aynı payda mı içebiliyorlar? Böyle zekice bir şeyler var ama ben tam anlamadım bunu. Annesi demiş ki bahçeyi temizlersen sana istediğin oyunu alırım. Çocuk da gitmiş bebek arabasıyla o üfleyen motor gibi şeyi birleştirmiş. Şu kolaylığa bakar mısın ya? 5 dakikada o orayı halleder. Ondan sonra gider istediği oyunu alır. Havalimanlarında bagajınızı tartıyorlar ya, daha ağır olursa daha fazla para ödüyorsunuz falan. Yaptığını görüyor musunuz? Bak ağırlık çok çıkmasın diye alttan tutuyor ayağıyla. Aşırı mantıklı değil mi ya? Ama orada ayağının çok iyi stabil durması lazım. Mesela çantayı koydu. Çanta aslında 40 kilo. Sen onu ayağınla kaldırdın.
35'e getirdin ama onu öyle bir tutman lazım ki 35'te sabit durması lazım. 35,5, 36, 34 falan olursa orada anlaşılır. Buna çalışmak lazım önceden. Ben videolarda çok hızlı konuşuyorum değil mi ya? Çok hızlı konuşunca ben susuyorum. Bir su içeyim. Bu arada abone olmayanlar da abone olurlarsa beni çok mutlu ederler. Teşekkür ederim. Bu arada şu an itibariyle ben bu videoyu 1-2 gün öncesine çektiğime göre 788 bin aboneyiz. 800 bin olmamıza çok az kaldı. Sonra bir 900 bin akar, ondan sonra 1 milyon şuraya plaket gelir. Soruda diyor ki kediden büyük bir obje çiz. Çocuk gitmiş oraya ağaç çizmiş. Çok mantıklı. Bir sonraki soruda da diyor ki ağaçtan küçük bir obje çiz. Oraya da gitmiş kedi çizmiş. Aslında yani iki soruda birbirinin <laughs> cevabını veriyor. Gerçi bu soruda kediyle uğraşmak yerine oraya bir tane top çizseydin o da olurdu ya. <laughs> Demek ki ben bundan da zekiyim. Sağlıklı besleniyor musun? Evet. Bugün ben organik sütle bir şeyler yaptım. Oradan domatesle karıştırdım, pişirdim falan filan. Böyle okuyunca çok sağlıklıymış gibi geliyor. Oo, hadi gönder bakayım da göreyim demiş. Pizza göndermiş. Aslında mantıklı. Yani pizzayı ayrı ayrı düşündüğünüz zaman kaşar sağlıklı, domates sağlıklı. Yani hamurun içinde süt var, yumurta var, sağlıklı. Ama hepsi birleşince ortaya sağlıksız bir şey çıkıyor. Öyle bakarsak aslında hamburger de sağlıklı. İçerisinde yeşillik var, kıyma var, et var, yani sağlıksız değil. Ama baktığın zaman hepsi birleşince sağlıksız oluyor. Çok saçma. Bu çiftin yaptığı gerçekten <laughs> çok garip bir şey. Gidiyorlar normal bir şekilde bir restorana oturuyorlar. Tam otururken çocuk kalkıyor, kıza evlenme teklifi ediyor. Ondan sonra bunu gören işletme sahipleri de hani aa biz de kutlayalım falan deyip böyle tatlı falan gönderiyorlar. Tebrikler yazılı pastalar falan gönderiyorlar. Hani onlardan para almıyorlar. Ama aslında evlilik teklifi fake. Abi gidiyorlarmış mekanlara, evlilik teklifi ediyorlarmış. Ondan sonra mekan sahipleri de hadi bu da bizden olsun, kıyak olsun diye bir şeyler gönderiyor ya, onları yiyip kalkıyorlarmış. Ne yapsak biz de mi evlilik teklifi etsek? <laughs> Yok ya, ama düşününce hoş olmuyor. Ama yani bunu düşünmeleri de beni şaşırttı. 5000 IQ. Gerçi ben gitsem bir restoranda falan evlilik teklifi etsem derler ki ooo damat abi o zaman pasta kesmiyor. En nefret ettiğim şey ya, pasta kesmiyor nedir ya? Abi kesiyor işte şu pastayı, bırakır mısın şu bıçağı? Vazgeçtim, biz böyle yapmayalım. Kesin bizden para isterler yani, hayırlı olsun parası. Şu fotoğrafta tam olarak kendimi gördüm. Köpeğin yataklarında uyuması yasakmış. Adam da gitmiş köpeğin yanında yatıyor. Abi şu köpeğin yanında yatılmaz mı ama şunun tatlılığına bak. Benim de evimde köpek olsa ben net onunla yatarım ya. Kimlerin evinde köpeği var ve onunla uyuyor? Kimlerin yıllığı var bir görebilir miyim? Benim yıllığım var. Şurada bir yerde duruyor ama hiç açmadım. Neyse bu kız gitmiş yıllığına şunu yazmış. The Office sezon 7 bölüm 19 dakika 14:45. Şimdi gidelim bakalım o sahnede ne diyor. Should I burn this place down when I had the chance? Galiba diyor ki imkanım varken bu okulu yakmalıyım. <laughs> Aman diyeyim. Okulu okurken sevmiyorsunuz da okuldan mezun olunca sevmeye başlıyorsunuz ya. En azından bende öyle oldu. Aman diyeyim, okulunuzu, derslerinizi falan sevin. Hem mezun olunca onları çok özleyeceksiniz hem de sınavlarınızda, derslerinize çalışmazsanız ondan sonra çok uğraşacaksınız. Ne gerek var ya? Çalış bütün sınavları, ver geç, ak git. Hadi video da bitti burada. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden zeki çocuklara baktık. Eğer videoda eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla video istiyorsanız hemen aşağıdan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Tek tıkla diğer kanallarımıza da şuradan abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan hemen diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.